Arkadaşlar selam. Bir bitenler videosuyla buradayım. Biliyorsunuz ben çok sık sık bitenler videosu yapmıyorum. Daha doğrusu yapamıyorum. Çünkü çok fazla şey bitmiyor. Hani aylık aylık yapacağım şekilde miktarda bitmiyor. O yüzden bu sanırım 3. ya da 2. bitenler videom oluyor. Tam emin değilim. Yine kutumda biriktirdim biten şeyleri. Çoğunu zaten daha önceden de gördüğünüz, sürekli kullandığım ürünler, biten ürünlerin çoğu. Öncelikle şunları göstereyim. Bu John Frieda'nın hacim kazandıran şampuanını kullanıyorum ben bir süredir. Ondan 2 tane bitirdim. Şu an ambalajı değişti, yeşil olmuş hatta, yenisini aldım. Bunun kokusu çok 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 güzel. Etkisini gösteriyor mu derseniz açıkçası bilmiyorum. Ben sanırım psikolojik olarak etkileniyorum, sevdim bu şampuanı. Hani çok çok fazla etkisini göstermiyor. Benim belki de saçlarım çok sönük ve hacimsiz olduğu için, ince telli olduğu için de çok etki göstermiyor olabilir. Ama en azından normalde daha önce kullandığım Elidor şampuana göre hani birazcık daha bir nebze daha hacim verdiğini söyleyebilirim. Çünkü Elidor'la yıkadığım zaman daha bir böyle hani hacimsiz, dümdüz oluyordu. Bilmiyorum, ben çok da az bir fark olsa da bu farkı gördüğümü söyleyebilirim. Daha sonra yaklaşık 2 senedir kullandığım ve daha yeni bitirdiğim Nivea'nın bu Invisible for Black and White leke bırakmayan deodorantı. Arkadaşlar ben bunu ya bitirmek için gerçekten çok çabaladım. Artık son günlerde bol bol sıkmaya başlamıştım. Bilmiyorum neden bu kadar geç bitti. Yani her gün sürekli kullanmama rağmen bayağı bir bereketli bir ürünmüş ki zor bitti. Bundan ben daha önce de kullanmıştım. Daha önce de kullanmamış olabilirim. Bundan bir tane daha almıştım. Stoğumda vardı. Evet, yanlış hatırladım. Ben zaten sürekli Nivea deodorant kullanıyorum. Senelerdir. Çok çok memnunum Nivea'lardan. Başka da marka deodorant kullanmayı düşünmüyorum. Bunun kokusu da çok güzeldi. Çok da memnun kaldım. Koku da yapmıyordu. İz de bırakmıyordu gerçekten sanırım. Karşılaşmadım öyle bir şeyle. Nivea deodorantlar çok iyi yani. Hani deodorant arayışındaysanız Nivea deneyin derim. Şu anda Nivea'nın geçen zamanlarda yolladığı Stress Protect çeşidi olan deodorantına geçtim. O da şimdilik güzel gibi.
Bunu bitirdim. Daha sonra şu jiletin jel tıraş jelini bitirdim. Ben bu jel olan tıraş jelini kullanıyorum. Memnunum. Bu da çok bereketli bir ürün. Bu arada arkadaşlar bunlar uzun süre banyonun kenarında durduğu için küvetin görüntüsünden kusura bakmayın lütfen. Paslanmış falan şey olmuş, eskimiş görüntüde uzun süre durduğu için küvette. Daha sonra şunun dibinde çok az kaldı. Bunu da artık atacağım. Bu Garnier'in derinlemesine temizleme jelini bitirdim. Yağlanma ve pürüzlere karşı böyle pompalı bir şişesi var. 200 mililitrelik. Bunu bitirdim. Bundan da aslında memnun kaldım. Yani çok çok hafif bir üründü. Hassas cildiniz varsa bunu tavsiye edebilirim. İçinde zaten partikül falan yok. Temizleme jeli yani peeling değil zaten. Bunun da kokusu çok güzeldi. Bundan da memnun kaldım. Ama bir daha almayabilirim. Elimde şu an çok fazla temizleme jeli var. Onları kullanacağım. Daha sonra bu benri pamuklardan çok bitiriyorum biliyorsunuz. Başka da bitirdiklerim vardır ama atmışımdır unutup büyük ihtimal. Benri'nin kare pamuklarından bitirdim. Kare pamukları ben tonik uygulamak için kullanıyorum. Çok seviyorum. Daha sonra çok çok sevdiğim, her zaman söylediğim bu Isana'nın duş jellerinden bitirdim. Hindistan cevizli olan. Bunun kokusuna zaten aşığım. Şu an bir tane daha açmıştım geçen haftalarda. Aynısından kullanıyorum şu anda da hatta. Bu da sürekli bitirdikçe alacağım duş jellerinden. Diğer çeşitleri de çok güzel ama en çok Hindistan cevizlisini seviyorum. Bu da Rossmann'larda satılıyor. 2-2,5 liralık bir fiyatı var. 300 mililitrelik bir ürün. Uygun fiyata güzel duş jeli arıyorsanız arkadaşlar mutlaka bu Isana'ları öneriyorum. Az miktar dökseniz bile çok güzel köpürüyor. Banyo mis gibi kokuyor yani, harika. Çok seviyorum bu duş jellerini. Önceki alışveriş videomda da söylemiştim. Bu Benri'nin koyu renk ojeler için olan asetonlarından sürekli alıp alıp bitiriyorum. İki tane daha bitmiş. Bunlar zaten küçük oldukları için 130 mililitrelik. Ben de bütün ojelerimde bunları kullandığım için çok sık bitiriyorum. Bunların da böyle bir 2 küsur 3 lira gibi bir fiyatı var. Ama %40 indirimlerde ben bunları alıp depoladım genelde. Şu anda 4 tane var stoğumda. Çok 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 seviyorum bunları. Daha sonra Amway'in bir toniğini bitirdim. Aslında ben Avon Solutions serisindeki matlaştırıcı toniği kullanıyordum çok severek. Ama onun siparişini bir süre vermediğimiz için daha önce bir iki kere kullandığım Amway'inkini istemiştik. Bu BT Cycle serisinden Earth Restoring Balance Toner. Ben bunu aslında yağ ciltler için sanıyordum ama aslında öyle değilmiş. Canlandırıcı tonikmiş bu. Bunun da kokusu çok güzeldi. Ama açıkçası yağlı ciltler için olduğunu pek söyleyemeyeceğim. Pek etkisi yoktu. Onun dışında fena bir ürün değildi. Bir de almayı düşünmüyorum. Nivea matlaştırıcı tonik veya Avon'unkiyle devam edeceğim. Daha sonra şu Isana'nın dudak nemlendiricilerinden bitirdim. Bunlardan da zaten sürekli depolayıp kullanıyorum. Evde ben sürekli bunları kullanıyorum alışkanlık olduğu için. Bundan da çok memnunum. Tavsiye ederim. Nivea'nınkilerden bir farkı yok. Daha sonra biliyorsunuz aşık olduğum şu Essence'in bu arada kutu sallanıyor da vantilatörden dolayı düşmesin diye onu kenara çektim. Essence'in Long Lasting kalemlerinden siyah olanı ilk aldığım buydu. İlk aldığım dediğim siyah renkten ilk aldığım buydu ve bunu bitirdim. Çok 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 memnun kaldım arkadaşlar. Bu kalem aslında benim için vazgeçilmez oldu ama hiçbir gratiste tekrar bundan bulamıyorum. Rossmann'a da baktım. Yani bir 4 tane falan gratis'e baktım İzmir'de. Bütün renkleri var bu long lastinglerin. Sadece siyahı yok. Herkes siyahını kapış kapış almış. Arkadaş git başka siyah al. Bu kalem benim <laughs> hayatımın siyah kalemi olacak. Sen bütün siyah kalemleri bitiriyorsun yani bu serideki. Bir sürü her rengi duruyor. Siyah kalem yok. Vallahi arkadaşlar sinirlendim. Ne zaman baksam yok, ne zaman baksam yok. O yüzden şu an elimdeki Flormar'ın Ultra Black siyahına devam ediyorum. O da daha önceden favorimdi ama o temizlemesi biraz zor oluyor. Çok yapışıyor kirpik diplerine. O da aşırı kalıcı. Yani açıkçası dediğim gibi bu asansörlü kalemlerden çok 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 memnundum. Bundan. Göz içinde çok kalıcıydı. Sürümü, her şeyi bence çok güzeldi bunun. İnşallah bulurum. İşte yani bir hani stoklar falan yenilendiğinde denk gelsem gratislere o zaman da 3 tane falan alacağım yani, depolayacağım. Bulamıyorum şu an. Daha sonra deminki Isana dudak nemlendiricinin bir de açık mavisinden bitirdim. Bunlar renksiz oluyor arkadaşlar. Ben renksiz olanları kullanıyorum evdeyken. Bu da işte aynı çeşit. Bu biraz daha yapısı sert. Biraz daha yumuşak. Yani sert derken hani ikisi arasındaki fark olarak ikisi de yumuşak aslında da.
Daha sonra bu Colgate'in Optic White diş macunundan bitirdim bir tane. Bunda çoğu vloggerın tavsiyesi üzerine, övgüsü üzerine almıştım. Bundan da memnun kaldım. Kötü bir ürün değil. Şu an bundan bir tane daha kullanmaktayım. O da yarıya indi şu an. Herhalde devam ederim kullanmaya. Beğendim. Daha sonra Maybelline One by One rimelimi bitirdim. Yani dibinde kalmıştı sanırım. Artık kurumaya da başlayınca işlevini kaybetti. Bu da bitti yani. Bu rimeli biliyorsunuz. Şöyle tombiş bir fırçası var. Plastik. Ben bu rimeli aslında çok sevdim arkadaşlar. İlk aldığım zamanlar birkaç sürdüğümde pek beğenmemiştim. Nedense sonradan öğrendim ki iki kat böyle daha bol sürmem gerekiyormuş. Daha sonradan çok sevmeye başladım. Elimdeki rimeller bittiğinde tekrar bu rimele dönebilirim açıkçası. Ben plastik fırçalı rimelleri çok seviyorum. Onlar benim kirpiklerimi daha çok uzatıyor. Benim asıl istediğim de zaten dolgunluk değil aslında. Uzatması hoşuma gidiyor rimellerde. Bunu da tavsiye edebilirim. Plastik fırçalı rimel seviyorsanız uzatması çok güzel. Ayrıca belki de bende öyle oldu bilmiyorum. Yapıştırmıyor kirpikleri. Topaklandırma yapmadı. Çok güzel ayırıyor. Çok sevdim. Ve son bir tane ürün ise arkadaşlar bu Vichy'nin Normaderm Triactive nemlendiricisi. Bunu da uzun zamandır kullanıyorum. 2 sene olacak yaklaşık. Bundan da çok memnunum. Bu yağlı ciltler, sorunlu ciltler için sevdiğim bir nemlendirici. Eğer yağlı cilde sahipseniz bu Normaderm Triactive'i önerebilirim. Aslında bayağı da bir şey bitirmişim. Şimdi hepsini gösterince fark ettim arkadaşlar. Bundan sonra bir video daha çekeceğim. Umarım. Çekemezsem de başka zamana kalacak artık. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.